Kıymetli gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Videonun sonunda beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. İlk sorumuzdan başlayalım. Bir bağıntı verilmiş. Px polinomunun x eksi iki ile bölümden kalan dörttür diyor. Sevgili gençler, bakın şu ifadeden anlaşılacak, anlaşılacak olan bunu sıfır yapan değer ikidir. X gördüğümüz yere iki yazarsak P iki değerimiz eşittir bize dört olarak verilmiş. Bunu bağıntımızda kullanacağız sevgili gençler. İstenen nedir? Qx polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan nedir? Yani bize Q üç nedir diye soruluyor. Şimdi şu bağıntımızdan sevgili gençler bu ikisinden birisini elde etmek için değer vermeliyiz. X yerine dört yazalım bakın. X eşittir dört için Q üçü bulmam için X gördüğüm yere dört yazmam lazım. dört yazarsam yukarıda P iki karşıma çıkıyor. Bakın dikkat edin. P iki artı üç bölü Q üç. Q üç eşittir. dört yazarsak sevgili gençler şurada iki çarpı dört kare artı beş çarpı dört eksi üç. Buradan sevgili gençler şurası dört. Burası ne olur? Eşittir on altı, otuz iki, kırk iki, üçü yok, otuz dokuz. otuz dokuz. Bakın on altı, otuz iki, yirmi daha, elli iki, burası kırk dokuz. Pardon, kırk dokuz. kırk dokuz. Şimdi sevgili gençler P üç ile dörttür. Şurası ne oldu sevgili gençler? yedi oldu. Bakın şuraya dört yazarsak, şuraya dört yazarsak yedi bölü Q üç eşittir kırk dokuz olur. Q üç ile kırk dokuz yer değiştirecek olur ise sevgili gençler Q üç eşittir yedi bölü kırk dokuz, bu da eşittir sevgili gençler bir bölü yedi olup doğru cevabımız Bursa'dır. İkinci sorumuza bakalım kıymetli gençler. Bakınız bir Px polinomu verilmiş. X kare eksi bir ile bölümden kalan nedir diyor. Sevgili gençler bunu sıfıra eşitleyelim. X kare eksi bir eşittir sıfır ise x kare eşittir birdir. Burada e, sizi yanıltmasın. X kare eşittir bir ise x eşittir bir ya da eksi birdir e, diyebiliriz. Fakat burada sevgili gençler e, x gördüğümüz yere bir ya da eksi bir yazarsak biz yanılmış oluruz. X kare gördüğümüz yere bir yazacağız. Dolayısıyla Px polinomumuzu önce x kareye göre düzenlememiz gerekiyor. beş çarpı sevgili gençler bakın x karenin karesi çarpı x dört beş yapar burası. Artı dört çarpı x karenin karesi artı üç çarpı x kare çarpı x e, artı iki x kare artı x şeklinde bakın. Bunu düzenlemiş olduk. Şimdi kalanı bulacağız sevgili gençler. Kalan x eşittir. X kare gördüğümüz yere bir yazalım. Buraya bir yazarsak birin karesi bir, beş x. bir yazarsak burası artı dört. Buraya bir yazarsak artı üç x. bir yazarsak sevgili gençler artı iki artı x. Bu durumda e, düzenleyelim. üç x, beş x daha sekiz, x daha e, dokuz x. dokuz x artı dört var. iki de burada var. altı olup sevgili gençler kalanımız dokuz x artı altı olup kalan cevap Adana'dır. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Bu olduğuna göre e, bu değer kaçtır diyor. Sevgili gençler dikkat edelim. Şu polinomumuzda bakın burada x gördüğümüz yere karekök üç artı bir yazarsak işimiz epeyce zor olur. Önce bu polinomumuzu bakın şu polinomumuzu şöyle bir düzenleyelim. Burada mutlaka binom açılımıyla ilgili bir soru var demektir. Bunu hatırlayalım. X üzeri dört eksi dört x küp artı altı x kare eksi dört x artı bir artı üç şeklinde düzenleyelim. Sevgili gençler dikkat edin. üç şurası artı iki olacak. Şu üçü de iki artı bir yazdık. Şurası sevgili gençler bakınız şu ifademiz bizim Px polinomumuzda x eksi birin dördüncü dereceden binom açılımıdır. Binom açılımlar her zaman karşımıza çıkar polinomlarda. Polinomumuzu bu şekilde düzenledikten sonra x gördüğümüz yere bunu yazalım. P karekök üç artı bir eşittir karekök üç artı bir eksi bir üzeri dört artı iki olur. Artı bir eksi bir birbirini götürür. Bu da sevgili gençler karekök üçün dördüncü kuvveti artı iki olur. Dördüncü kuvveti artı iki olur. Karesi üçtür. Karesinin karesi dokuz yapar. Sevgili gençler dokuz artı ikiden e, eşittir diyelim. on bir olup doğru cevabımız Denizli'dir. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Bakınız burada e, bir ifademiz verilmiş. Px artı bir polinomun sabit terimi nedir diyor. Sevgili gençler sabit terim sorulduğunda x gördüğümüz yere sıfır yazacak olursak e, burası bir olur.
E, bunu bize sormuş oluyor. Fakat burada x gördüğümüz yere bir yazarsak sıfır olur. Fakat burada a'yı bulmamız gerekiyor önce. Bakın şöyle yazalım biz bunu. X eksi bir çarpı px. Sevgili gençler, bunun bir polinom olması için eşitliğin sağ tarafında x eksi bir çarpanı olacak. A'yı bulmamıza gerek yok. Diğer çarpanı bakın bulmak için x eksi biri neyle çarparsam eksi beş olur? Eksi beş ile. Demek ki e, çarpanlardan bir tanesi eksi bir, x eksi bir, diğeri de x eksi beştir sevgili gençler. Bak katsayısı bir olduğu için. Şunları sadeleştirelim. Bu durumda px polinomumuz x eksi beş oldu. beş oldu. Bize neyi soruyor? P biri soruyor. Buradan e, P bir eşittir bir eksi beş eşittir. O da eşittir. Eksi dört olarak bulunur. Doğru cevabımız Bursa'dır. Sevgili gençler, burada x gördüğümüz yere bir yazarak x kare artı a artı beş ifadesini sıfır eşitleyerek a değeri bulunup çarpanlarına ayrılarak e, ta, e, bu işlemi yapabiliriz. Fakat bu pratik kurallarda bakın sevgili gençler, a'yı bulmamıza gerek yok. Son terimden faydalanmak suretiyle ikinci çarpanı ne yapabiliyoruz? Kolayca bulabiliyoruz. Benzer bir sorumuz var bakın sevgili gençler burada. E, x kare eksi bir çarpı px e, olduğuna göre diyor px'in e, x artı bir ile bölümden kalan kaçtır diyor. Bunu sıfır yapan değer sevgili gençler eksi birdir. Yani bize p eksi bir nedir diye sormuş oluyor. Sevgili gençler dikkat edelim. Burada ikinci dereceden bir ifademiz var. Bunu iki kare farkından x artı bir çarpı e, x eksi bir çarpı px eşittir beş x küp artı ax artı b şeklinde yazalım. Şimdi burada x gördüğümüz yere bir yazarsak, bakın burası sıfır olur. bir yazarsak bu durumda sevgili gençler bir yazdık. bir yazdık. Ee, a artı b artı beş eşit sıfır oldu. Buradan a artı b eşittir eksi beştir. X gördüğümüz yere eksi bir yazalım. Bakın şuraya eksi bir yazarsak burası yine sıfır olacak. Bu durumda eksi bir yazarsak şöyle yazıyorum bak sevgili gençler. Eksi beş artı eksi bir yazarsak eksi a artı b eşittir sıfır. Bu durumda sevgili gençler eksi a artı b eşittir. Eksi beşi bu tarafa atacak olursak beş olur. Taraf tarafa toplayalım bunları. A'lar gider. B'si ne olur sevgili gençler? Bakın bunlar gider. iki b eşittir sıfır. B eşit sıfır olur. B sıfır ise sevgili gençler A'sı Eksi beş oldu. A eksi beş, B sıfır. Dolayısıyla buradan sevgili gençler P eksi biri soruyor bize. X artı bir, yani şu polinomu şu şekilde aldı. beş x küp B sıfır eksi eksi beş x oldu. Sevgili gençler, bunu beş x parantezine alacak olursak, beş x parantezine alacak olursak x kare eksi bir olur. Bakın burada x kare eksi birler birbirini götürdü. Birbirini götürdü. Bu durumda Px'imiz şöyle diyelim. Px'imiz eşittir beş x oldu. beş x oldu. X gördüğümüz yere eksi bir yazalım. P eksi bir eşittir eksi beş olarak bulunur. Doğru cevabımız Edirne'dir. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.